BIST yüz endeksinde yine yükseliş vardı. yüzde sıfır nokta kırk dokuzluk yükselişle BIST yüz endeksi on iki bin seksen yedi nokta doksan yedi puandan günü tamamladı sekiz Ocak Perşembe günü. Bank of America yine en çok net alım yapan aracı kurum oldu. Ne kadarlık yapmış? iki nokta on yedi milyar gibi önemli bir miktarda net alım yapmış Bank of America. Bakalım Bank of America üzerinden sekiz Ocak Perşembe günü en çok hangi hisseler alınmış? Birinci sıraya Astor yükselmiş. beş yüz altmış yedi milyonluk bir net alım var. Astor Enerji'de de aslında bir yükseliş bekliyor yatırımcılar. Aselsan'da yine alımlar başladı. dört yüz on iki milyonluk bir net alım var. Destek Finans Factoring, Bank of America ilgileniyor. iki yüz seksen iki milyona yakın bir net alım var. Pegasus'ta yüz doksan milyon, Katılım Evim'de yüz seksen dokuz milyonun biraz üzerinde. Işıklar Enerji'de yüz yetmiş dokuz milyonluk net alım var. Vakıfbank'ta yüz altmış bir milyonluk net alım var. Tera Yatırım Menkul'de Tera hissesinde yüz otuz yedi milyonluk net alım var. Yapı Kredi Bankası'nda yüz yirmi beş nokta sekiz milyonluk net alım var. T A V Havalimanları Holding'de yüz on buçuk milyona yakın bir net alım var. sekiz Ocak Perşembe günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.